Herkese merhaba arkadaşlar, biz ne yapacağız? One Man Squad atacağım arkadaşlar. Military atlayacağım. Arkadaşlar ben hemen e, uçağa geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, uçağa geldim şimdi. E, otuz saniye sonra falan girecek. Ben o zaman kadar buz alayım. Arkadaşlarımla oynarken buz al, bu şey hiç görünmüyor bazenleri. Ben uçağa geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, uçağa da geldim şimdi. O sınamaya girdik uçak sınamasında. Güzel oldu. Son kuya atlayacağım. Uzak ama yine de şansımı deneyeceğim. Arkadaşlar ben son kuya bir ineyim. Öyle açacağım çünkü uzun sürmesini istemiyorum. Evet arkadaşlar, e, geldim buraya. Oyununu vermedi ama çok uzak olduğu için kimseyi gel gördü, e, geldiğini görmedim arkadaşlar. Hemen loot yapalım adamlar gelene kadar. Loot yap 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 yap. Çok üç yüz, of güzel loot. Şu şarjörü dolduralım. Adam olmazsa buranın lootu tamamen benim. Arkadaşlar sesim çok fazla çıkmıyor olabilir. Onu bir şekilde düzelteceğim. Onun için şimdiden özür dilerim. Şurada da bakalım bir. Evet. Üçüncü seviye kask, üçüncü seviyelik. Çok güzel oldu. Kendimi güvende hissettim şu an. Yani adamlar karşısında. Molotof var. Hah, kem kiti var. Şöyle çıkalım, başka binaya gidelim. Hatta şunun üstüne loot olabilir. Şuraya bakalım. Ona gelen yok ama köprü tutan olacağı için hani olabilir de olmayabilir, tam bilmiyorum ama. Pompik. Şunun şarjörü de olmuyor. Şunu ağrı kesici. Lan lan düştü. Aa, nasıl canım gitmedi? Neyse. Şu karşı binaya da bakalım. Onun daha gelmesine iki dakika var. Araba görmüştüm, onu alıp giderim zaten. V S S almayacağım. İkisi de A K ile D P güzelse. D P çıktı. S K S çıktı, alacağım. S K S bayağı seviyorum. Uzak olarak S K S güzel bir şey. Dürbün. Abi cidden mi dürbün yok? Nasıl ya? Loot'u var, sadece bir dürbünü yok.
O kötü oldu işte. Allah Allah. Heh. Bu da işime yarar. Şunun kısmı. Şunun kristalim kaç tane oldu? seksen beş. Şunun kristali az çıkıyor demek ki. Hiç bot falan da yok ya. Şaka gibi. Abi Sonoko o kadar dolu ki normalde. Arkadaşlar bu arada loot yaptım. E, video durduğum zaman loot yaptım. Yani aynı silahlarım, hiçbir fark, yani bir şey farklı bir şey çıkmadı. Aynı loot'um neredeyse. Kurşun bayağı bir çıktı. Zaten bir bot çıktı, onu öldürdüm. Onda zaten kurşun var sadece. Şimdi onun yanına gideyim. Köprüne geçen eğer adam çıkarsa videoyu tekrar açarım. Evet arkadaşlar. E, videoyu şimdi açtım çünkü bir tane adam sıkıyordu. Hangi ama adam geldi. Bot da olabilir. Bilmiyorum. Bot değil. O belli oldu, tamam. Oo. Ne oluyor? Ne oluyor? Oy, ne oluyor ya? Bunlar iki kişi falan. Gel. Çok güzel bomba gitti. Hadi be. Oha, bir dakika. Benim arabayı al. Şunu beşine al. Abi ne alaka? Oh. Bir dakika. Hayır be. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sağda solda e, e, bir tane video var sağda solda. Ortadan da kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Ee, yarın yine video gelir. Bay bay.